Çantamı ver. Çantamı ver. Montumu da.
Aslı. Aslı.
Ay Aslı bir dakika.
Ya tamam yani ne yapıyorsun ya? Bırak kızın peşini Allah aşkına. Konuşmuyor işte.
Sen de bana kızgınsın değil mi?
Öyle vallahi. Yani ya var ya tam sopalıksın ha. Yemin ediyorum yani şöyle kendime bir güvensem dalacağım sana da böyle kendime güvenemiyorum. Boyun posun var ya.
Ya kanka bari sen yapma ya. Zaten çok kötüyüm. Bizimkilerle kavga ettim. Evi de terk ettim.
Evi mi terk ettin? Niye kanka ya?
He şöyle kanka de bana ya.
Ne oldu? Niye terk ettin?
Otur otur.
Aslı iyi misin?
İyi değilim. Ya yüzsüzlüğe bak.
Canım sakin ol biraz.
Ya nasıl sakin olayım? Bu okulda da rahat bırakmayacak beni. Ben okulda bırakacağım Gonca.
Aslı saçmalama yok artık.
Vallahi bilmiyorum ne yapacağımı.
Dur bak. Biraz sakinleşelim tamam mı? Bir yerde oturup bekleyelim. Nasılsa gider. Erdem bana haber verir. Tamam mı?
İyi tamam.
Yani şimdi senin evinde paran da yok öyle mi?
Maalesef.
Ya bu durumda ben senden zengin oluyorum yani.
Biraz öyle görünüyor.
Vay be. Ya şey pardon kanka yani öyle bir an şey yaptım. Neyse şimdi ne yapacaksın peki? Nerede kalacaksın?
Yani kanka hiçbir fikrim yok. Yani bu durumda bankta bile yatabilirim. Tek düşündüğüm Aslı'nın beni affetmesi.
Ya Aslı da şimdi gururlu kız öyle kolay kolay affetmez ki. Neyse artık bir yolunu bulacağız. Bakacağız yani birlikte bir şekilde bir şey yapacağız yani.
Sağ ol kanka.
Aa şey diyeceğim kanka sen bende kalsana benim ev müsait.
Olur. İyi olur kanka sağ ol.
Ya kanka sen şimdi yavaştan git istersen. Yani şimdi bizimkiler sen buradayken pastaneye gelmezler.
Peki. Ben okulda da bir şansımı deneyeceğim. Belki okulda konuşabilirim Aslı'yla.
Tamam. İyi ben o zaman akşam eve geçerken ararım seni.
Tamam olur. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Duydun mu olanları? Yani bu Başak Aslı'yı kandırıp Burak'ı etkisi altına almaya çalışıyor.
Ay Sinan, yani bu kız oğlumun hayatını bitirdi. Bütün huzurumuz kaçtı ailece. Ağzımızın tadı kalmadı ya.
Abi, Aslı Başak'ın kim olduğunu bilmiyor ki. Başak ilişkilerini öğrenince gizliden gizliye yardım etmiş, o kadar. Ya bak siz farklı sebeplerden dolayı bu ilişkiyi onaylamıyor olabilirsiniz. Ama Başak'la bir ilgisi yok Aslı'nın.
Yani Aslı masum.
Ben onu bunu bilmem. Bu kız benim oğluma uygun biri değil. Değil.
Bak, Burak artık kontrolden çıktı. Yani geldi, Aslı ile evleneceğim diye bizi tehdit etmeye kalktı. Sen düşünebiliyor musun? Bence gitsin. Ne hali varsa görsün, ne isterse yapsın. Gerçekten hiç umurumda değil yani. Biraz böyle parasız pulsuz dolaşsın da anlasın dünyanın kaç bucak olduğunu.
Abi, Aslı iyi ve düzgün bir kız. Ya siz biraz abartmıyor musunuz?
Bir kere bizim seviyemize uygun biri değil ki Aslı. Yani ailemize uymuyor ki Sinan.
Ya siz şu farklılıkları bir kenara bırakıp mutlular mı değiller mi diye niye ona odaklanmıyorsunuz? Ya niye bu kadar sizin için önemli? Ya bakın, Volkan böyle bir kızla evlenmek istese ben onu sonuna kadar desteklerim. Çünkü onun mutluluğu benim için her şeyden önemli.
Artık daha fazla uzatmayalım. Ben bu konuyu konuşmak istemiyorum. Yeterince sinirliyim zaten bu konuda. Lütfen.